Hak mücadelesinin öncüsü, özgürlüğün sözcüsü Eğitim Bir Sen yirmi dokuzuncu yaşında Eğitim Bir Sen Kütahya Bir Nolu Şube Başkanı Fatih Köse, Eğitim Bir Sen olarak kazanımlarla dolu hak, emek ve özgürlük mücadelemizde yirmi dokuzuncu yılımıza girdik. Fikirden aksiyona, birlikten sendikaya, birlerden yüz binlere, etkiden genel yetkiye, toplu görüşmeden toplu sözleşmeye, genel yetkiden zirveye, yerelden evrensele, zirveden yeni ufuklara, yeni ufuklardan yeni umutlara sürdürdüğümüz tarihimizde sendikacılıkta yeni bir çığır açtık. Sendikacılığa yeni bir soluk getirdik. Emperyalizmin gizli esaretine, işbirlikçilerin açık vesayetine, yasalara değil yasaklara, özgürlüğe değil körlüğe hizmet eden, milleti seçkinlerin ideolojik kaprislerine, kültürü batıcı taklitçilerin keyfiliğine mahkum ve mecbur eden ihanet odaklarıyla amansız mücadelenin örgütlü gücü Eğitim Bir Sen, on dört Şubat bin dokuz yüz doksan ikide hayata yerli dil, düşünce ve değerlere dayanarak bakan, sanat, fikir ve hareket adamı Mehmet Akif İnan'ın öncülüğünde eğitim çalışanlarının mesleki dayanışması, mali, özlük ve sosyal haklarının korunup geliştirilmesi amacıyla kurulmuştur dedi. İnsan onurunu ayaklar altına alarak yasak, tehdit, baskı ve hakareti varlıklarını devam ettirmenin yegane yolu gören zorbaları, mücadelesiyle dize getiren Eğitim Bir Sen, kalbimizi ve aklımızı köreltmeyi amaçlayan cehalete karşı ilim ve irfan meşalesini yakmanın öncüsü, milletin ufkunu kapatan karanlık duvarlara karşı aydınlık bilincin sözcüsü olmuş bir erdemliler hareketidir dedi. Eğitim Bir Sen Kütahya Bir Nolu Şube Başkanı Fatih Köse, kurucu Genel Başkanımız Mehmet Akif İnan olmak üzere Genel Başkanlarımız Niyazi Yavuz ve Ahmet Gündoğdu'ya şükranlarımızı sunuyoruz. Sendikamıza büyük emek veren, ebedi aleme uğurladığımız Mithat Sevim ve Erol Battal başkanlarımıza, Kütahya Şubemiz Kurucu Başkanı Sadık Ceylan, Şube Yönetim Kurulu üyemiz Abdullah Uçan, Mustafa Yücel ve Tavşanlı Temsilciliği Kurucu Başkanımız Yasin Çetin abilerimize, rahmeti Rahman'a uğurladığımız tüm üyelerimize Allah'tan rahmet diliyor. Kuruluşundan günümüze kadar sendikamıza emek, ömür ve gönül veren tüm Genel Yönetim Kurulu üyelerimize, şube başkanlarımıza, ilçe ve iş yeri temsilcilerimize hasreten tüm üyelerimize teşekkür ediyoruz dedi.
Biz o karanlık süreçleri e, atlatabilmek adına sendikacılığı bir araç olarak kullandık. Bir taraftan özlük haklarımızın iyileştirilmesi, bir taraftan ekonomik haklarımızın geliştirilmesi, diğer taraftan da ülkemizdeki özgürlük sorununun çözülmesiyle ilgili çok ciddi bir süreçten, tarihsel süreçten geçtik. Tarih, e, demokrasi açısından Memur Sen'in hizmetlerini, katkısını altın harflerle yazmıştır, yazdı diye ifade edebiliriz. Memur Sen milli irade ve demokrasinin sancaktarıdır. Bu yüzden Memur Sen'li olmak bir ayrıcalıktır.